Sizin emekleriniz sayesinde aynı zamanda bu yollardan rahat yürüyen birileri var.
Yapılacak zaten. Şeyi falan kestireceğiz.
Kar yağdı bir şekilde ona bir
Yaptık biz daha önce. Buradaki box'tan seksen iki kere kadar boruyu götürdük.
Diyenler iyi yetiştiriyor kendini.
Çınarlık Mahallesi Hacı Gazi Camii sokakta Ünye Belediye'mizin çalış, yol çalışmasından dolayı e, Ünye Sayın e, Ünye Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Tavlı Bey'e, e, Fen İşleri Müdürümüz Orkun Bey'e, Ünye Belediyesi'ne ve Ünye çalışan tüm personele, Çınarlık Mahallesi halkına teşekkür ederim.
Bizim sorunumuz Martoğlu sokakta yağmur suyu hattımız olmadığından her yağmurda işte dört beş araba Zincirlikuyu'dan kum alıyoruz. Onu da başkanım yardımcı olacağını söyledi. Bu hattımız çözülürse çok güzel olacağına inanıyorum. Başkanım ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Değerli muhtarlarımızın bugün yapılan çalışmalarla ilgili bizlere eşlik ederek sahada onları görmemiz, ziyaret etmemiz ve aynı zamanda yapılması gereken eksiklikleri de yerinde tespit edip daha verimli bir çalışmaya imza atmak adına sahada birlikte dolaşıyoruz. Çınarlık mahallemizdeki yapılan muhtelif sokaklardaki yenileme çalışmalarını, altyapı ve üst yapı çalışmalarını yerinde ziyaret ediyoruz. Bununla birlikte yine Çınarlık mahallemizin bir noktasında özellikle yağmur su geçişi noktasında olan sıkıntının giderilmesi için orada bir ortak bir fikirle çözüm üretmeye çalıştık. Oradaki sorunu gidererek inşallah orada sıkıntı yaşayan hemşehrilerimizin yağmur suyundan etkilenmemeleri için şimdiden alınması gereken tedbirleri alarak oradaki sorunu da gidermek için irademizi ortaya koyduk.
Gene aynı şekilde Kaledere Mahallemizi, Hamidiye Mahallemizi ve Çınarlık Mahallemizi ilgilendiren Martoğlu Sokak'taki Büyükşehir Belediye'mizin yol güzergahı üzerinde olan biz Hamidiye'de çalıştığımız sokaklardaki yağmur su hatlarını döşedik ama aynı zamanda ana arterde Büyükşehir Belediye'mizin yağmur su baksına gelecek olan kısımdaki ilgili çalışmayı da yürütmek adına Büyükşehir Belediye'mizin ilgili daire başkanıyla görüşerek sorunu en azından müştereken çözerek oradaki önemli bir sıkıntının da giderilmesi için yerinde değerlendirmelerimizi yaptık. En kısa zamanda Büyükşehir Belediye'mizde de oradaki yapılması gereken çalışmayı paylaşarak kısa bir zaman içerisinde oradaki sorunu da gidererek inşallah oradaki mahalle sakinlerimizin yağmur yağdığında yağmur su hatlarından geçmesi gereken suların yüzeyden akmasını engelleyerek sorunun çözümü için irademizi ortaya koymuş durumdayız. Kısa zamanda da inşallah oraya çözüm üreterek muhtarlarımızı da orada da rahatlatacağız. Hemşerilerimizin de inşallah oradaki sorunlarını gidermiş olacağız. Burada kendinle yap.
Burada mı? İyimiz hocam yani.
Şimdi anladın mı? Otomatikman burada kal. Güzelleştirelim çocuklara. Biraz daha sadece
O parti evvelallah onu yapar. Bu.
onu da biliyorum.